Eğitimimizin konu başlıkları kısaca: yanma nedir, yangın nedir, kaç çeşit yangın var, hangi yangına neyle müdahale edilir, yangın esnasında ne yapmamız gerekir? Eğitimimizin akabinde yangın sınıflarını anlatacağım zaten size. Yangın sınıflarından katı madde yangını olan, arkanda görmüş olduğunuz, oluşturmuş olduğumuz kurtarma tatbikatı yapacağız. Olası bir yangın durumunda ikinci kattan birisini itfaiye merdiveniyle alacağız. Akabinde engelli bir vatandaşımız da olabilir yangından kaçması gereken. Onu sandalyeye oturtup o şekilde dışarıya tahliyesi var, onu göstereceğiz. Yanma insan hayatına hizmet eden bir şeydir aslında. İnsanın yaşlanması bir yanma çeşididir. Yediklerimizi sindirmek bir yanma çeşididir. Bunların hepsi yanma çeşitleri arasına giriyor. Ee, özellikle yangın tüplerinin konumlanması falan harika bir şekilde yapılmış. O yüzden Tanyel Hanım'a sizin huzurunuzda bir teşekkür ediyorum ben. Bu yangın türlerini biz kendi aralarında dörde ayırıyoruz. A sınıf, B sınıfı, C sınıfı, D sınıfı diye yangın sınıfları. Şişesinin gelişigüzel bir şekilde doğaya atılması orman yangınlarını tetikleyen şeyler. Tutuşabilen sıvıların hepsini içerir. Türkiye'de çıkan yangınların yüzde beşlik kısmını oluşturur. C sınıfı yangınlara geldiğimiz zaman C sınıfı yangınlar gaz yangınlar. Bu gaz yangınlarına neyi dahil edebiliriz? Herkesin kullandığı ya L P G ya doğalgaz. Evimizde olmazsa olmazlardan değil mi bunlar? Biz oraya kapıyı açıp girersek vücudumuzda oluşabilecek statik elektrikle birden parlama ve patlama olabilir. Kızartma yapmak amacıyla tavanın ocağın üzerine konulan bir tava düşünelim. İçerisinde böyle yarım litre kadar yağ var. Yağın ısınmasını beklerken yağı unuttuk, birden tava alev aldı. Kullanmamız gereken söndürücü cihazlar var. Yangın söndürme K K T dediğimiz yangın söndürme cihazı. İçerisinde monoamonyum fosfat denilen kimyasal bir toz var. Bu toz yangının üzerine yapışıyor, yanan maddenin üzerine yapışıp oksijenle olan bağlantısını kesip yangını söndürüyor. Bu bunun sağlıklı ve doğru çalışabilir anlamına geliyor. Bunu kullanmadan önce ne yapacağız peki? Barometresini ben baktım, kontrol ettim. Evet, yeşilde ve on sekiz bar seviyesinde tüpün verimli bir şekilde kullanılabilir. Şurada bir nuzulu var, bunu kaldırıyorum. Şu görmüş olduğunuz hortumun aynısından bunun içerisinde de var. Daha sert. Şu kısmında amonyum fosfat tozu var, altı kilogram ağırlığında ve bu tüp azot gazıyla sıkıştırılmış. Biz pimi çekip valfe bastığımız anda içindeki sıkışmış olan azot gazı dışarı çıkmak isteyecek. Dışarı çıkarken beraberinde tozu da çıkartıyor. Toz yanıcı maddenin yüzeyine yapışıyor ve yangını söndürüyor.
Buradan veya buradan tutamayız. Buradan tuttuğumuz zaman burası elimize yapışır kalır. Neden? Karbondioksit gazı soğuk bir gazdır. Dar hacimden gelen gaz, dar, geniş hacimden gelen gaz dar hacimden çıkarken belli bir soğukluğa ulaşır. Açık alandaysam benim için önemli olan şey rüzgar faktörüydü. Alevin zıt pozisyonuna geliyorum. Barometremi kontrol ettim. Pimimi çekiyorum, çektim. Kullanıma hazır şu an tüpüm. doksan derecelik bir açıyla tutuyorum. Rüzgar arkama alıyorum. Yanıcı maddenin dibine doğru basıyorum. Yanıcı maddenin aleve doğru bastığımız zaman içerisindeki tozun özelliği alevin etkisiyle azalıyor. Rüzgar arkamıza aldık. Rüzgar arkamıza aldık. Bastık dibine doğru. Tamam. Tuttuk bunu. Tetik bırak bana. Tetikten tuttuk. Rüzgar, rüzgar ne taraftan esiyor? Rüzgarı arkama aldım. Dibine doğru bastım yani. Hadi. Sendeyiz abi. Allah yüzüne bakar. Ben buradayım. Korkma, yanmayacaksın. Evet. Bas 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 bas. Şimdi bir dakika kapat. Rüzgar ne taraftan esiyor? Bu taraftan. Gel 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 gel. Buradan. Buradan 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 buradan. Bas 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 bas. İş alacağız. Sağlıkçı arkadaşlar, sedye hazır mı?
Başka kimsenin olmadığını
Buradaki hepimizi Ata Eğitim Merkezi'ne bekliyoruz.
Bir erkek kurtarıcı bir de bayan olsun. Sağdan tutun. Aynı anda kaldırıyoruz.
Bir, iki, üç.
Yok yok. Yok yok var. Yavaş yavaş yavaş. Sağdan sağdan sağdan. Şöyle abi.
Hemen ayaklarımın ucundayım abla ben. Binaların yangından korunması yönetmeliğine göre her binada yangın alarm butonlarının olması gerekiyor. Geldiğimizde ilk yaptığımız şey yangın alarm butonuna basıp içerideki insanların dışarıya tahliyesini izledik. Bunun akabinde dışarıda bir yangın eğitimi yaptık. Önce teorik olarak anlattık, akabinde müdahalesini gösterdik. Bundan sonrası, bundan sonraki süreçte ise e, kurtarma operasyonu gerçekleştirdik. Olası bir yangında itfaiye aracının gelip, itfaiye aracının belli bir mesafede tabiyalanıp, sepetini açıp ikinci kattaki bir vatandaşı nasıl kurtaracağını gördük. Akabinde dumanlı bir alandan İtfaiye personelinin çıkartmış olduğu bir vatandaşı sedyelenip aşağı doğru indirilmesini tatbik ettik. Bunun akabinde e, engelli bir vatandaş olarak düşündük bir arkadaşımızı. Bunu kurtarırken sandalyeye oturtturup belli tutma şekilleriyle aşağı tahliyesini gerçekleştirdik. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin e, bütün kurumlarında yangın güvenlik önlemleri gayet iyi bir şekilde alınmış. Yangın tüplerinin konumlandırılması, yangın alarm butonlarının çalışması e, birimlerimiz açısından çok önemli bir durum. E, acil bir durumda insanların tahliyesini sağlayan özellikle yangın alarm butonlarının çalışması çok güzel. Belirli noktalarda, yangın yükü fazla olabilecek noktalarda yangın tüplerinin sayısı ve konumlandırılması çok mükemmel bir şekilde oluşturulmuş. Büyükşehir'in diğer binalarına da gittiğimizde aynı şeyle karşılaşıyoruz.
Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanlığı'nın yangın ve e, kurtarma e, tatbikatıydı bu. İtfaiyemizden destek aldık, basından destek aldık ve e, arama kurtarma acil ekiplerimiz de bu programa dahil oldular. Üç şube müdürümüz de bu programdaydı. Her yıl bunu yapıyoruz. Ee, ilk önce bir yangın söndürme e, uygulaması yaptı itfaiye amirlerimiz. Ondan sonra e, belediyenin merdivenli aracıyla kurtarma operasyonu yapıldı. Daha sonra sandalyeyle bir kurtarma, sedyeyle ambulansa taşınma işlemini gerçekleştirdik. Çalışanlarımızın e, görsel olarak da bunu bilmelerini, tüpü kullanmalarını, yangın tüplerinin e, çeşitlerini öğrenmelerini istiyoruz. Mütemadiyen bunu yapıyoruz biz.